Anadolu'nun yüksek dağlarında, karlı zirveler arasında sessiz bir adam yaşıyordu. Kemal, kırk beş yaşındaki bu göçebe avcı, on yıldır kalbini donduran bir yalnızlıkla yaşamını sürdürüyordu. Eşi Zehra'yı ve küçük oğlu Ali'yi kaybettiği o korkunç kış gecesinden beri insanlardan uzak, sadece dağların sessizliğinde huzur bulabiliyordu. Onun dünyası artık sadece av tüfeği, dağ keçileri ve sonsuz beyaz örtünün altında sakladığı anılardan ibaretti. Her sabah güneş doğduğunda karlı tepelere çıkıyor, geçimini sağlamak için av arıyordu. Ama bu sabah farklıydı. Havada garip bir huzursuzluk vardı. Sanki doğa ona yaklaşan bir fırtınayı haber veriyordu. Kemal'in tertemiz avlama rutini, karlı patikalarda sessizce ilerlemek, izleri takip etmek ve mükemmel zamanlamada ateş etmekten ibaretti. Ancak bugün her adımında tuhaf bir his yaşıyordu. Sanki birileri tarafından izleniyormuş gibi hissediyordu kendini. Dağlarda yıllarca yaşadığı için en küçük ayrıntıları fark etmeyi öğrenmişti. Kar üzerindeki her ayak izi, her dal kırıntısı, hatta rüzgarın yönündeki en ufak değişiklik bile onun için bir anlam ifade ediyordu. Ama bugün gördüğü izler hiç tanıdık gelmiyordu. İnsan ayak izleriydi bunlar. Hem de çok tuhaf şekilde dizilmişlerdi. Birisi güçlü ve kararlı adımlarla ilerliyordu. Diğeri ise sendeleyerek, neredeyse sürünerek ilerlemişti. En şaşırtıcısı ise üçüncü iz seti, küçük çocuk ayak izleri. Kemal durdu ve nefesini tuttu. On yıldır bu dağlarda tek başına yaşıyordu ve nadiren başka insanlarla karşılaşırdı. Köylüler onu tuhaf bir adam olarak görüyor, mümkün olduğunca ondan uzak duruyorlardı. O da bu durumdan memnundu aslında. İnsanların acımasızlığını, kıskançlığını ve yargılarını çok iyi tanıyordu. Ama şimdi bu karlı tepelerde açıkça yardıma muhtaç olan birilerinin izlerini görüyordu. Kalbinin derinliklerinde yıllardır bastırmaya çalıştığı bir duygu uyanmaya başlıyordu. Zehra'nın son nefesinde ona söylediği sözler kulaklarında çınladı. "Kemal, lütfen kalbini kapatma. Bir gün birilerinin sana ihtiyacı olacak." Bu sözler onu her zaman rahatsız etmişti çünkü yardım etmek demek tekrar acı çekme riskini almak demekti. İzleri takip ederken Kemal'in kalbi hızlanıyordu. Ayak izleri daha da belirginleşiyor, desperate bir kaçış hikayesi anlatıyordu. Büyük izler güçlü adımlarla ilerlemeye çalışırken küçük olanlar sendeleye sendeleye arkadan geliyordu. Kar yoğunlaşmaya başladığında izler onu eski bir mağaranın girişine götürdü.
Bu mağarayı çok iyi tanıyordu. Kendisi de sıkıştığı zamanlarda burada sığınmıştı. Ama şimdi içeriden gelen sesler onu dondurdu. İnce, acı dolu bir inilti ve ardından çocuksu bir hıçkırık. Kemal duraksadı, avının sesini dinlemeye alışık kulaklarıyla bu seslerin ne anlama geldiğini çok iyi biliyordu. Ölümle burun buruna gelmiş canlıların çıkardığı seslerdi bunlar. Mağaranın girişinde sessizce durdu ve içeriği gözlemeye çalıştı. Karanlık içinde iki gölge seçiyordu. Bir kadın kollarında küçük bir çocukla oturmuş, çaresizlik içinde sallanıyordu. Kadının sesi boğuk ve bitkinlikten çıkmıyordu. "Mehmet'im, dayanmalısın oğlum. Anne seni koruyacak, söz veriyorum." Çocuğun cevabı zayıf ve titrekti. "Anne, çok üşüyorum. Karnım çok acıkıyor." Bu sözler Kemal'in kalbine ok gibi saplandı. Kendi oğlu Ali'nin son günlerinde söylediği sözlerin tıpatıp aynısıydı. O gece hastalık Ali'yi alıp götürmüştü ve Kemal hiçbir şey yapamamıştı. Şimdi karşısında başka bir çocuk aynı çaresizlik içinde hayatta kalmaya çalışıyordu. Kemal içeri girmeye karar verdi ama kadın onu görünce korku içinde çocuğunu daha sıkı sarıldı. "Lütfen bize zarar vermeyin," diye yalvardı kadın, sesi titrek ve umutsuz. "Biz kimseye zarar vermiyoruz, sadece geçiyoruz." Kemal ellerini kaldırdı ve avağını yere bıraktı barışçıl niyetini göstermek için. "Korkma," dedi alçak sesle, "zarar vermeyeceğim." Kadının yüzü ay ışığında daha net görünmeye başladı. Ayşe yirmi sekiz yaşlarında güzel bir kadındı ama yüzü açlık ve yorgunluktan solmuştu. Gözleri büyük ve ümitsizdi ama çocuğunu koruma kararlılığıyla doluydu. Küçük Mehmet ise annesinin kollarında titriyor, yüksek ateşten kırmızılaşmış yüzüyle soluk alıp veriyordu. "Neden buradasınız?" diye sordu Kemal. Sesinde yargı yoktu, sadece merak vardı. Ayşe başını öne eğdi, utanç ve acıyla. "Köyden kovulduk," dedi neredeyse fısıldayarak. "Mehmet hasta ve açız. Üç gündür hiçbir şey yemedik." Kemal bu sözleri duyunca zihninde köy hayatının acımasızlığını canlandırdı. Biliyordu ki köylerde kadınlar nasıl yargılanır, nasıl dışlanırdı, özellikle de güçsüz ve savunmasız olduklarında. "Hastalığınız bulaşıcı mı?" diye sordu pratik bir şekilde. Ayşe başını salladı. "Hayır, sadece açlık ve soğuk, ateşi düşmüyor." Kemal çantasından küçük bir metal matara çıkardı ve Ayşe'ye uzattı. "Az içirin ona. Bu bitkisel karışım ateş düşürür." Ayşe şaşkınlık içinde marataya baktı ve Kemal'in gözlerindeki samimiyeti gördüğünde minnettarlıkla aldı onu. Kemal mağarada daha fazla kalamayacaklarını biliyordu. Gece fırtınası yaklaşıyor, sıcaklık hızla düşüyordu. Mehmet'in durumu kötüleşiyor, çocuğun nefes alışı giderek zorlaşıyordu.
"Burada kalamazsınız," dedi Kemal kararlı bir sesle. "Gece donarak ölürsünüz." Ayşe çaresizlik içinde ona baktı. "Nereye gidebiliriz? Köy bizi geri istemez, başka sığınacak yerimiz yok." Kemal uzun bir süre düşündü. Kendi kulübesine götürmek, yıllardır koruduğu yalnızlığını bozacak ama çocuğun hayatı söz konusuydu. Zehra'nın sözleri tekrar kulaklarında çınladı ve kararını verdi. "Benimle gelin," dedi. "Yakında güvenli bir yer var." Karlı geçitleri geçerken Kemal, Ayşe'yi sırtında Mehmet'le destekleyerek ilerliyordu. Çocuk bilincini kaybetmeye başlamıştı ve Ayşe her adımda daha da endişeleniyordu. "Oğlum ölmesin, yakarırım," diye mırıldanıyordu durmadan. Kemal'in kulübesi sonunda göründüğünde Ayşe rahatlamış bir nefes aldı. Küçük ama sıcak, odun kokusuyla dolu bu barınak onlar için cennet gibiydi. Kemal hemen ateş yakıp çocuğu kalın keçe halılarla sardı. Sonrasında dolabından kurutulmuş et, tereyağı ve bitkisel çaylar çıkardı. "Önce az az yiyin," diye uyardı. "Çok aç karnına fazla yemek zarar verir." Ertesi sabah Mehmet'in ateşi düşmüştü ve çocuk gözlerini açıp etrafına bakınca Kemal'i görüp önce korktu. Ama Kemal'in nazik tavrı ve annesinin rahat halini görünce yavaş yavaş güven duydu. "Sen kimsin amca?" diye sordu küçük sesle. Kemal gülümsedi yıllardır ilk kez. "Ben Kemal, sen de Mehmet'sin değil mi?" Çocuk başını salladı ve sordu. "Neden bize yardım ediyorsun? Köydeki insanlar bizi istemedi." Bu soru Kemal'i derinden etkiledi. Çocuğun masumiyetinde toplumun acımasızlığına karşı soru vardı. "Çünkü doğru olan bu," dedi basitçe. "İnsanlar bazen kendilerini kaybedirler ama bu onların gerçek hallerinin böyle olduğu anlamına gelmez." Ayşe gün boyunca Kemal'i izledi. Bu sert görünümlü adam çocuğuna özen gösteriyor, ona hikayeler anlatıyor, hatta oyuncak olarak küçük tahta figürler yapıyordu. Mehmet'in gülüşü kulübeyi doldurunca Kemal'in gözlerinde eski acılar canlandı. Ayşe fark etti bu durumu ve cesaretle sordu. "Siz de çocuk sahibi oldunuz mu?" Kemal'in yüzü karardı ama kaçınmadı. "Evet, Ali on yaş bile dolduramadan gitti, eşimle birlikte." Ayşe bu açıklamada Kemal'in neden bu kadar yalnız yaşadığını ve neden kendilerine yardım ettiğini anladı. Bu adam sadece yardımsever değildi, aynı zamanda onların acısını kendi yüreğinde hissediyordu. Akşam olduğunda kar yoğunlaştı ve Kemal dışarıdan gelen sesler duydu. At nalları ve erkek sesleri. Kalbi hızlandı çünkü bu seslerin ne anlama geldiğini biliyordu. Ayşe'nin yüzü korkuyla beyazlaştı. "Bizi arıyorlar," diye fısıldadı. "Köy muhtarı Hasan beni geri götürmekte kararlı, beni zorla evlendirmek istiyor, kabul etmediğim için kovdu." Kemal artık durumun ne kadar ciddi olduğunu anlıyordu. Bu sadece bir kadın ve çocuğa yardım etmek değil, Köyün otoritesiyle karşı karşıya gelmekti. "Saklanın," dedi. "Ben onlarla konuşurum." Ama Ayşe elini koluna koydu. "Hayır, bizi buldukları takdirde size de zarar verirler. Hasan çok güçlü ve acımasız bir adam." Kemal ona baktı ve kararlılıkla cevap verdi. "O zaman hiçbirimizi bulamasınlar." Kemal hızla hareket ediyordu. Yıllarca bu dağlarda yaşadığı için her gizli geçiti, her saklanma yerini ezberlemişti. Ayşe ve Mehmet'i kulübenin arkasındaki gizli odaya götürdü ve üzerlerini kalın keçelerle örttü. "Ses çıkarmayın, ne olursa olsun," diye fısıldadı. "Ben onları oyalarım." Dışarıdan gelen sesler yaklaşıyor, Muhtar Hasan'ın öfkeli bağırışları rüzgarla karışıyordu. "Kemal, biliyorum ki buradasın, o kadın ve çocuk sende." Kemal kapıyı açtığında beş atlı erkek karşısında duruyordu. Hasan önde, altmış yaşlarında, iri yarı ve gözlerinde tehdit vardı. Yanında köyün en güçlü erkekleri, hepsi silah taşıyordu. "Akşam hayırlar Hasan," dedi Kemal sakin bir sesle, sanki hiçbir şey olmamış gibi. "Bu karlı gecede neyin peşindesiniz?" Hasan'ın yüzü öfkeyle kızarmıştı. "Sakın benimle oyun oynama Kemal. O fahişe Ayşe'yi ve piçini gizlediğini biliyorum. Onu köye geri götüreceğim ve hak ettiği cezayı çekecek." Kemal'in çenesi gerildi ama sesini alçak tuttu. "Kimseyi saklamıyorum. Görüyorsun, tek başıma yaşıyorum." Hasan atından indi ve Kemal'e yaklaştı. "O kadın benim otoriteme baş kaldırdı. Onu Mehmet Ağa'ya vermek istediğimde reddetmesi köyün namusuna hakaret. Şimdi onu bulacağım ve öğreteceğim ona itaatin ne demek olduğunu." Kemal bu sözleri duyunca içi bulandı. Mehmet Ağa'yı tanıyordu. Köyün en yaşlı ve en katı adamlarından biriydi. Karılarına şiddet uygulamasıyla ünlüydü. "Belki de kadın haklıydı," dedi Kemal cesurca. "Belki de zorla evlilik yapılmamalı." Hasan'ın gözleri alev aldı. "Sen mi bana neyin doğru olduğunu öğreteceksin? Senin gibi dağlarda yaşayan bir vahşi mi?" Atmında oturan diğer erkekler de ses çıkarmaya başladı. "Aramızda geçelim Hasan. Belki kadını kendisi saklıyordur." "Evet, bu kadar savunuyorsa bir bildiği vardır." Kemal ellerini yumruk yaptı ama henüz harekete geçmedi. Planı onları burada oyalamak, fırsatını bulduğunda Ayşe ve Mehmet'i güvenli bir yere götürmekti. "İçeri bakmak istiyorsanız buyurun," dedi Kemal. Kumar oynuyordu ama başka seçeneği yoktu. "Ama tek şartım var. Sadece sen gireceksin Hasan, adamların dışarıda kalacak." Hasan düşündü, bu teklif onu şüphelendirmişti ama aynı zamanda gururunu okşuyordu. "Peki," dedi. "Ama bir oyun oynuyorsan seni de köye götürürüm ve herkesin önünde cezalandırırım." Kemal kapıyı açtı ve Hasan içeri girdi. Kulübe gerçekten de tek kişilik görünüyordu ama Hasan tecrübeli bir adamdı ve her köşeyi incelemeye başladı.
Kemal onu takip ediyor, gizli odanın girişinden uzak tutmaya çalışıyordu. Hasan ocağın yanında durdu ve havayı kokladı. "Burası neden iki kişinin yemek yediği gibi kokuyor?" diye sordu. Kemal kalbinin çarpmasını bastırmaya çalıştı. "Dün büyük bir tavşan avladım, fazla yemek pişirdim." Hasan inandırıcı bulmadı bu cevabı ve etrafa daha dikkatli bakmaya başladı. O sırada dışarıdan biri bağırdı. "Hasan, burada tuhaf izler var." Kemal'in kanı çekildi, planı çözülmeye başlıyordu. Hasan dışarı koştu ve adamının bulduğu ayak izlerini inceledi. Küçük ayak izleri açıkça görülüyordu. Kar altında gizlense de tamamen saklanamamıştı. "Yalan söylüyorsun," diye bağırdı Hasan öfkeyle. "Bu çocuk ayak izleri. Nerede saklıyorsun onları?" Kemal artık zamanının dolduğunu biliyordu. "Belki izler eski," dedi zoraki. "Buraya bazen çoban çocukları gelir." Ama Hasan inanmıyordu artık. Adamlarına işaret etti. "Kulübeyi tepeden tırnağa arayın, her köşeyi karıştırın." Erkekler içeri daldılar ve her şeyi alt üst etmeye başladılar. Kemal çaresizlik içinde onları izliyordu. Ayşe ve Mehmet'in bulunması an meselesi haline gelmişti. O sırada aklına çılgın bir plan geldi. Gizli odaya yaklaştı ve yüksek sesle konuşmaya başladı. "Tamam Hasan, haklısın ama onlar artık burada değil." Hasan şaşırdı. "Ne demek istiyorsun?" Kemal gülümsedi. "Bu sabah buradan ayrıldılar. Başka bir rotadan kaçtılar." Bu yalan Hasan'ı daha da öfkelendirdi ama aynı zamanda meraklandırdı da. "Nereye gittiler?" Kemal parmağını kuzey yönüne çevirdi, şehir yoluna doğru. "Belki de yakalamanın yolu henüz kapanmamıştır." Hasan'ın gözleri parladı, Kemal'in sözlerine inanmak istiyordu. Çünkü bu onun için daha kolay bir av anlamına geliyordu. "Eğer yalan söylüyorsan," diye tehdit etti, "seni diri diri gömerim bu dağlara." Kemal omuzlarını silkti, sanki umursamıyormuş gibi. "İster inan ister inanma, ben sana gerçeği söyledim." Hasan adamlarına baktı ve kararsızlık içinde kaldı. Kulübeyi aramaya devam etmek mi yoksa hemen kovalamaya başlamak mı daha akıllıcaydı? O sırada en genç adamı Ali konuştu. "Muhtar Bey, kar yoğunlaşıyor. Eğer şehir yoluna gittilerse şimdi hareket etmezsek onları kaçırırız." Bu sözler Hasan'ın kararını verdi. "Haklısın ama sen burada kal," dedi Ali'ye dönerek. "Kemal'i gözle. Eğer bir şey saklıyorsa öğren." Diğer üç adamla birlikte atlarına bindi ve kuzey istikametine doğru dört nala uzaklaştı. Kemal ve Ali yalnız kalınca gerginlik atmosferi daha da yoğunlaştı. Ali yirmi beş yaşlarında güçlü yapılı ama henüz tecrübesiz bir gençti. Kemal onun karakterini analiz etmeye çalışıyordu. "Soğuk bir gece," dedi Kemal sohbet başlatmak için. "İçeri girip çay içelim."
Ali kararsız kaldı ama soğuk onu içeri girmeye ikna etti. Kemal çay hazırlarken Ali etrafa göz gezdiriyordu, herhangi bir şüpheli durum arayışında. "Hasan çok öfkeli," dedi Ali. "O kadının ne yaptığını biliyor musun?" Kemal çayı sunarken cevap verdi. "Bildiğim kadarıyla zorla evlendirilmek istenmişti." Ali kafasını salladı. "Ayşe güzel bir kadın ama çok inatçı. Mehmet Ağa onu istemişti. İyi bir evlilik olacaktı." Kemal içten içe sinirleniyordu ama sakin görünmeye çalıştı. "Peki ya kadın istemiyorsa?" Bu soru Ali'yi düşündürdü. Genç adam şimdiye kadar bu konuyu hiç sorgulamam Ş T I. "Biz böyle yetiştik," dedi belirsizce. "Büyüklerimiz bilir, onlar karar verir." Kemal fırsatı değerlendirdi. "Ya sen, seni zorla birisiyle evlendirmek isteseler ne hissederdin?" Ali rahatsız oldu bu sorudan. "Bu farklı, ben erkeğim. Ama duyguların yok mu? Aşık olduğun biri var mı?" Ali kızardı, belli ki vardı. "Fatma'yı seviyorum ama o Hasan'ın kızı, beni asla istemez." Kemal bu açıklamayı çok ilginç buldu. "Neden istemesin?" "Çünkü ben fakir bir köylüyüm, onun çok daha iyi seçenekleri var." Kemal gülümsedi. "Demek ki sen de zorlanıyorsun, tıpkı Ayşe gibi." Bu konuşma Ali'nin zihnini bulandırıyordu. Şimdiye kadar hiç bu açıdan düşünmem, Ş T I. Kemal devam etti. "Belki de Ayşe sadece sevdiği birisiyle olmak istiyordu. Belki de o da senin Fatma'ya duyduğun gibi bir aşk yaşıyordu." Ali şaşkınlıkla baktı. "Nereden biliyorsun?" "Çünkü aşk gözlerden okunur. O kadının gözlerinde korku var ama aynı zamanda büyük bir aşk kaybının acısı da var." Ali merakla sordu. "Kimmiş o adam?" Kemal bu soruyu bekliyordu aslında. "İsmail, komşu köyden bir öğretmen. Ayşe onunla evlenmek istiyordu ama Hasan izin vermedi. İsmail'i köyden kovdu ve Ayşe'yi Mehmet Ağa'ya vermeye karar verdi." Bu hikayeyi Kemal uydurmam şetı aslında. Ayşe ona gerçeği anlatmıştı. Ali bu bilgiler karşısında şoke olmuştu. Gerçekten öyle mi oldu? Kemal başını salladı. Ayşe hamile kaldığında Hasan onu fahişe ilan etti. Oysa çocuk İsmail'indi, sevdiği adamdandı. Ali ayağa kalktı. Zihninde fırtınalar kopuyordu. Bu demek oluyor ki, demek oluyor ki Mehmet'in gerçek babası İsmail. Ve Hasan bunu biliyor ama gururundan dolayı kabul etmiyor. Ali kafasını ellerine aldı. Bu durumda Ayşe masum, biz onu haksız yere suçluyoruz. Kemal bu anı bekliyordu. Şimdi anlıyor musun neden kaçtığını, neden çocuğuyla birlikte ölümü göze aldığını? Ali gözlerinde yaşlarla Kemal'e baktı. O halde ne yapmalıyız? Hasan geri döndüğünde onları bulacak. Kemal bu soruyu duyunca planının ikinci aşamasına geçme zamanının geldiğini anladı. Ali, sen iyi kalpli bir adamsın. Fatma'yı sevdiğin gibi başkalarının da aşk yaşama hakkı olduğunu anlıyorsun.
Ali başını salladı. Evet ama Hasan çok güçlü. Ona karşı duramam. Karşı durmana gerek yok. Sadece doğru olanı yapman yeterli. Kemal yaklaştı ve Ali'nin omzuna dokundu. Ayşe ve Mehmet güvende olmalı. Sen onlara yardım edebilirsin. Ali kararsızlıkla sordu. Nasıl? Hasan geri döndüğünde onlara gerçeği anlat. Köylülerin Ayşe hakkında yanıldıklarını söyle. İsmail'in hikayesini anlat. Ali korkuyla itiraz etti. Beni öldürür. Kemal sabırla açıkladı. Hayır, öldürmez çünkü sen Fatma'yı seviyorsun ve Fatma da seni seviyor. Hasan bunu biliyor ama uygun zamanı bekliyor. Bu sözler Ali'ye umut verdi ama aynı zamanda da korkuttu. Eğer yanılırsak, yanılmayacağız ama eğer hiçbir şey yapmazsak masum bir anne ve çocuk ölecek. Sen bunu vicdanına yükleyebilir misin? Ali uzun süre sessiz kaldı. İçinde büyük bir çelişki yaşıyordu. Sonunda kararını verdi. Tamam ama önce onları görmek istiyorum. Gerçekten bu anlattığın hikaye doğruysa yardım edeceğim. Kemal bu cevabı duyunca rahatladı. Planı işe yarıyordu. O halde gel, dedi ve onu gizli odaya götürdü. Ayşe ve Mehmet'i gördüğünde Ali'nin yüzündeki ifade tamamen değişti. Çocuğun hastalığı, Ayşe'nin çaresizliği ve aynı zamanda iyi kalpli oluşu Ali'yi derinden etkiledi. Gerçekten de masumlarmış diye mırıldandı ve Kemal'e döndü. Ne yapmamı istiyorsun? Kemal'in planı basitti ama riskli. Ali, Hasan geri döndüğünde ona yalan söyleyecek ve Ayşe ile Mehmet'in farklı bir yöne kaçtığını iddia edecekti. Bu sırada Kemal onları güvenli bir yere götürecekti. Sen Hasan'ı oyala, dedi Kemal. Ben onları şehire götürürüm. Orada İsmail'in kardeşi yaşıyor, onları koruyabilir. Ali kararlılıkla başını salladı ama korkusu hala görülüyordu. Ya Hasan gerçeği öğrenirse? Öğrenmeyecek. Sen sadece onları bulamadığını söyle. Kar izlerini sildi, hangi yöne gittiklerini bilmiyorsun. Ali derin bir nefes aldı. Peki ya sen? Geri dönecek misin? Kemal bu soruyu beklemiyordu. Uzun bir süre düşündü ve sonunda cevap verdi. Bilmiyorum, belki de benim için burada kalma zamanı doldu. Ayşe ve Mehmet'i hazırlarken Kemal son kez kulübesine baktı. On yıldır evi olan bu yer artık sadece anıların yaşadığı bir mekandı. Zehra'nın ve Ali'nin fotoğraflarını aldı, gerisini bıraktı. Hazır mısınız? Diye sordu. Ayşe minnettar gözlerle ona baktı. Size nasıl teşekkür edeceğimi bilmiyorum Kemal. Hayatımızı kurtardınız. Kemal gülümsedi. Ben de sizden çok şey öğrendim. Unuttuğum şeyleri hatırladım.
Mehmet iyileşmişti ve şimdi Kemal'in elinden tutarak yürüyordu. "Kemal amca, sen bizimle gelmeyecek misin?" diye sordu masum gözlerle. Kemal çocuğun başını okşadı. "Belki sonra gelirim. Önce sizi güvenle oraya ulaştırmalıyım." Gece yolculuğu zor geçti. Ama Kemal'in dağlardaki tecrübesi sayesinde güvenli yolları bildikleri için kimseyle karşılaşmadılar. Şafak vakti şehrin eteklerine vardıklarında Kemal bir karar verdi. "Ben burada kalacağım," dedi Ayşe'ye. "İsmail'in kardeşi Mustafa'yı bu adreste bulabilirsiniz. Ona benim gönderdiğimi söyleyin." Ayşe şaşırdı. "Ama neden? Bizimle gelebilirsiniz." Kemal başını salladı. "Benim yerim burası değil ama siz yeni bir başlangıç yapabilirsiniz." Mehmet Kemal'e sarıldı. "Seni özleyeceğim amca." Bu sarılış Kemal'in yüreğini ısıttı. "Ben de seni özleyeceğim küçük adam ama güçlü ol ve anneni koru." Onları uğurladıktan sonra Kemal dağlara geri döndü ama aynı adam değildi artık. Yıllardır donmuş kalbinin yeniden attığını hissediyordu. Kulübesine vardığında Ali onu bekliyordu. Yüzünde büyük bir gülümseme vardı. "Kemal, Hasan geri döndü ama kızgınlığı geçmişti. İzleri bulamadık," dedi ve köye döndü. Ama daha da önemlisi, Ali heyecanla devam etti. "Fatma'yla konuştum. Hikayeyi ona anlattım ve o da Ayşe'nin masum olduğunu anladı. Hatta babası Hasan'la konuşmuş, onun da kafası karışmış durumda." Kemal bu haberi duyunca rahatladı. "Ya Ayşe hakkında ne düşünüyor şimdi?" Ali cevapladı. "Fatma köydeki kadınlara gerçeği anlatacakmış. Yavaş yavaş herkes anlayacak ki Ayşe'ye haksızlık edilmiş." Günler geçti ve köyde değişiklikler başladı. Fatma'nın çabaları sonucu kadınlar Ayşe'nin hikayesini öğrendi ve vicdan azabı duymaya başladı. Hasan bile otoritesini sorgulamaya başladı çünkü kızı ona sürekli bu konuyu açıyordu. Bir ay sonra şehirden bir mektup geldi. Ayşe yazmıştı. "Sevgili Kemal, Mustafa bizi çok iyi karşıladı. Mehmet okula başladı ve çok mutlu. Ben de terzi dükkanında çalışmaya başladım. Size minnettarlığımız sonsuzdur. Lütfen şehre gelmeyi düşünün, sizin için her zaman bir yer var." Bu mektup Kemal'i çok etkiledi ama henüz hazır hissetmiyordu. Kemal dağlarda yalnız yaşamaya devam etti ama artık tamamen izole değildi. Ali düzenli olarak ziyarete geliyor, köyden haberler getiriyordu. Fatma ile nişanlanmışlar ve düğün hazırlıkları yapıyorlardı. "Sen de gel Kemal," diye ısrar ediyordu Ali. "Köy seni kabul edecektir artık. Herkes senin ne kadar iyi kalpli olduğunu öğrendi." Kemal düşünüyordu bu teklifi. Belki de gerçekten yeni bir başlangıç yapma zamanı gelmişti. Zehra'nın ruhu da bunu isterdi zaten.
Onun tekrar topluma katılmasını, yalnızlığı bırakmasını. Sonbahar geldiğinde Kemal kararını verdi. Eşyalarını topladı ve köye doğru yola çıktı. Ama varış noktası köy değil, şehirdi. Ayşe ve Mehmet'i ziyaret etmek istiyordu önce. Onları gördüğünde yüreği sevinçle doldu. Mehmet büyümüş, Ayşe daha dinç görünüyordu. "Kemal amca" diye bağırarak koştu Mehmet. "Sonunda geldin." Kemal çocuğu kucakladı. "Evet, sonunda geldim ve bu sefer kalmak için." Ayşe gözlerinde yaşlarla yaklaştı. "Gerçekten mi?" Kemal başını salladı. "Mustafa ile konuştum. Bana dükkanda yer var dedi. Belki de şehir hayatını deneme zamanı geldi." O gece üçü birlikte yemek yerken Kemal anladı ki gerçek aile kan bağıyla değil, gönül bağıyla kurulur. Zehra'nın son sözleri gerçekleşmişti. Birilerinin ona ihtiyacı olmuştu ve o da onlara sarılmıştı. Dağların yalnızlığı sona ermişti. Yeni bir hayat başlıyordu.